P U B G Mobile Lite'ın yepyeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere gördüğünüz gibi başlıktan da anladığınız gibi en güzel loot bölgesini göstereceğim. Bakın gördüğünüz gibi geldik bölgemize. Çok güzel silahları buradan bulabilirsiniz. Kesinlikle girdiğiniz an efsane silahlar olur burada. Şimdi zaten kendi gözünüzle de göreceksiniz. Bakın ben şu anda burada kasılıyorum. Buraya da fazla kişi atlamıyor. En güvenli bölge. Ya atlayabilir, birkaç kişi atlayabilir ama onlar da yani öldürürsünüz artık. Buradan erken silah bulursanız öldürürsünüz. Bakın abi, her taraftan bir silah çıkıyor. Gördüğünüz gibi en iyi loot'u olan bölge burası. P U B G Mobile Lite'da tabii ki. Mobili demiyorum. P U B G Mobile Lite'da bakın bölgemizin adı Rank yazıyor. Range bakın gördüğünüz gibi Range. Şurada haritada baktığınızda en köşe taraflarda gördüğünüz gibi atlaması biraz zor oluyor. Ama en iyi taraf bakın M dört yüz on altı falan filan abi. Her şey var. Ben buradan bir arada Kar doksan sekiz buldum. Bu arada videoya like atmayı unutmayın. Kesinlikle kesinlikle like atmayı unutmuyorsunuz. Gerçekten efsane bir bölge. Şimdi her tarafa bakacağım. Bakalım neler bulabileceğiz. Hep beraber göreceğiz şimdi. Şöyle bir girelim içeri. Bakın gördüğünüz gibi efsane efsane silahlar var. Silahlar var. Yemin ederim abi, bulunması çok zor olan silahların hepsini ben burada buluyorum. Size de bunu göstermek istedim. Belki bilenleriniz vardır, belki bilmeyenleriniz vardır. Bakın A K, M K ne ararsanız çıkıyor arkadaşlar. Silah olsun, kask olsun, ne bileyim her şey var yani. Gerçekten çok güzel bir bölge. Kesinlikle gelmenizi tavsiye ederim. Fazla kişi de atlamıyor. Gördüğünüz gibi şu anda kimse karşıma çıkmadı. Yani kolay bir şekilde lootlanıp ondan sonra savaşmaya gidebilirsiniz. Ondan sonra birincilik de sizin olur büyük bir ihtimalle. Şimdi deneyeceğiz zaten. Bakalım öyle mi olacak? Evet. Hala lootlanıyoruz. Bakalım başka neler çıkacak bize şu anda. Şuradan şöyle bakalım abi. Ben şu an bir Kar doksan sekiz bekliyorum. Bana geçenlerde bir Kar doksan sekiz verdi buradan. Yemin ederim var ya abi, şaşırdım. O zaman anladım buranı. Bak arabamız da hazır orada bekliyor abi. Gördüğünüz gibi araba da hazır orada bekliyor. Kimse de gelmiyor. Kafanız rahat. Alan daralmaya başladığında arabayı alıp gidebilirsiniz. Ne güzel abi. Harika değil mi? Şuradan şu Kar doksan sekiz ver bana bir tane be. Hadi be yaparsın. Sen bir Kar doksan sekiz verirsin bana. Hadi. Tüh, şu an buralardan bulamadım. Ara, alan daralmak üzere, o yüzden hızlı olmak istiyorum şu anda. Şöyle bir hızlı bir şekilde. İşte bir tek sıkıntısı da alan be. Bir alanı bana verse ne güzel olacak abi. Alanı şu an bana verse yemin ederim efsane olacak ya. Şuradan şu kısa çift abi. Koş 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 koş. Şurada şu evlere de gireceğim. Buralarda. Şuna gireceğim bir de son olarak. Ondan sonra şurada bir bölge daha var. Oraya gideceğim ve sonra alana doğru uçacağız. Evet, burada bakalım neler çıkacak. Abi gördüğünüz gibi her şeyi bulmak mümkün değil mi? Gördüğünüz gibi gerçekten efsane. Efsane ötesi bir şey diyebilirim gerçekten yani. Her şeyi bulmak mümkün gördüğünüz gibi.
Görüyorsunuz abi, her şey var. Sağlık çantası da çıktı gördüğünüz gibi abi. Daha ne bulabilirsiniz ki? Bir Kar doksan sekiz, bir A V M eksik yani onun, o var sadece. Onlar da olsa tam olacak abi. Şuna da girsem mi acaba? Dur lan, buna da gireceğim. Ne olur ne olmaz bir şeyler çıkabilir. En sevdiğim bölge yani burası arkadaşlar. Bakın yan civarlardaki köylere de gidebilirsiniz. Gerçekten efsane. Bu bölüm savaşmayacağız. Size lootları göstereceğim arkadaşlar. Hemen şuna bineceğim. Bin abi bin. Gördüğünüz gibi arabamız da yanımızda hemen hazırda bekliyor. Bir düşman falan çıkarsa ezeceğiz abi, ezeceğiz. Evet, şuradan şöyle gidelim abi. Şuraya da bakın, şu evden bana buradan galiba Kar doksan sekiz çıkmıştı. Tam olarak hatırlamıyorum. Sonra şuraya gideceğim. Orada da gerçekten efsane efsane silahlar var ama alan dar-, daralmak üzere. Dur abi, Kar doksan sekiz sandım. Bir an heyecanlandım vallahi. Kar doksan sekiz sandım ya. Alan geliyor bu arada. Alan gelecek artık yavaştan. Geliyor da hatta neredeyse. Geldi gelecek yani o kadar. Evet, hemen arabaya bineceğim abi. Şuradaki alana da gidelim. Bir dakika, şurada bir yer daha var. Oraya gideceğim. Ondan sonra alana doğru hemen yolumuzu alacağız. Şu alan bir hıp hızlı gelecek şimdi. Hapı yuttuk şimdi. Alan geliyor abi. Şurayı inceleyeceğim ve sonra hemen alana doğru alana doğru fırlayacağız abi. Konuşamadım. Evet, buraya da gelebilirsiniz. Bakın burada da efsane efsane şeyler bulabilirsiniz. Bakın abi, ben şu an zaten her şeyi buldum. Bulacağım bir şey de kalmadı zaten neredeyse abi. Gördüğünüz gibi. Daha da ne söyleyeyim ki arkadaşlar. Bakın iki el bombası bir yerde iki el bombası çıkar mı be? Gerçekten efsane. Bakıyorum abi. Bakın S K S, D P her şey var abi. Daha ne bulabiliriz ki? Gördüğünüz gibi Kar doksan sekize gerek bile kalmıyor yani. Bakalım şuradan S K S falan var yine. Şuradan şöyle bir bakıyorum buralara da. Alan geliyor bu arada. Artık gitmem lazım abi. Ufaktan ufaktan kaçmam lazım. Alan geldi, evet. Şuraya da bakacağım ve ufaktan ufaktan yolumuzu alacağız. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Ya bu bölgeye gelebilirsiniz. Kesinlikle bu bölgeye gelmenizi tercih ederim yani. Öneririm yani büyük, büyük işte denilmesiyle öneririm arkadaşlar. Alan da geldi bu arada. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar alan da fazla can almıyor lan bu arada. İlk alan olduğu için gördüğünüz gibi abi şuralara da gireyim o zaman. Alan fazla can almıyor zaten. Şuradan şöyle hemen inceliyorum. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sürü şey var. Molotof almadık. Neyse boş ver abi. Bir sürü şey var gördüğünüz gibi arkadaşlar, her şeyi gösterdim zaten sizlere. Daha da geride bir yerler vardı da abi alan geldi ya. Şuralarda falan bir yerler vardı, alan geldi. Ya böyle işte arkadaşlar, gerçekten efsane efsane lootlar bulabiliyoruz. Range mi desem, range mi desem, ne desem ben de tam olarak bilmiyorum. Evet lan kaldık abi bu arada. Bakacağım abi inşallah gördüğünüz gibi. Aha adam. İlk bakışta bir adam buldum. İlk bakışta bir adam buldum. Hop hop hop. Abi zıplaya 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 zıplaya. Evet, yedi kafasına oturdu. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aldığımız silahlar ve kask falan sayesinde, yelek sayesinde ya adamları böyle kolay bir şekilde öldürebiliyoruz artık. Yani oraya gitmenizi tercih ederim. Ben size sadece onu söylüyorum. Gittik ve güzel bir şekilde kasıldık. Ondan sonra geri geldik. Kimseyle karşılaşmadık orada. Zaten kendi gözünüzle de gördünüz. Kimseyle karşılaşmadık. Abi bir adam daha, bir adam daha.
Bu da gitti abi. Gördüğünüz gibi gerçekten efsane efsane killer falan da alıyoruz zaten gördüğünüz gibi. Kolay abi, kolay ya. Bunları aldıktan sonra işiniz kolay oluyor. Yakında da nasıl pro olunur falan her şeyi göstereceğim, merak etmeyin. Kanalımıza abone olanlar da zaten bildirimleri açsın arkadaşlar. Kesinlikle olmayanlar da abone olup bildirimleri açmayı unutmasın. Onlara da buradan söylemiş olalım arkadaşlar. Hayır, adam sıkıyor abi, adam sıkıyor. Geberdi abi. Tamam, sıkıntı yok, öldü öldü. Öldü abi, sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok, öldü. Evet, şimdi bunun hemen lootuna bakalım abi, lootuna bakalım. üç x falan filan abi, gördüğünüz gibi güzel güzel şeyler kastık abi gerçekten. Ya videoda artık oraya alan verirse artık hep oraya atlayacağım, onu söyleyeyim gerçekten. Ya ne bileyim, loot kasmak için efsane bir alan yani, ben size sadece onu söyleyeyim. Geldik ve şu an kolay bir şekilde gördüğünüz gibi adam öldürüyoruz. O drop da dibimize düştü abi. Bir de A V M verirse yemin ederim. Ya ne bileyim abi, artık bir de A V M ver hadi lütfen. Bir de A V M verir misin bana? Hadi. Hadi be, sen yaparsın abi. Çatışmalar var şurada bu arada. Şuralarda büyük çatışmalar çıktı abi. A V M'yi alırken inşallah arkamızdan vurulmayız. Şu taraflardan vurabilirler abi. Şu taraflara dikkat. Hadi bir A V M. Evet, işte bu be. İşte bu be. Yemin ederim ne şanslıyız abi be. Ben böyle şans görmedim. Yemin ederim hayır. Biri mi vurdu? Ah be abi, şansımız da yokmuş işte ya. Şansımız vardı, adam yukarıda pusmuş tabi işte abi, böyle pusmayın. Yemin ederim şöyle pusanlardan gıcık kapıyorum ya. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi alanımızı gösterdik. Benim hedefim de buydu zaten. Birinci olmaya falan hiçbir şekilde çalışmadım. Yani fazla iyi oynamaya çalışmadım aslında. Direkt bir, o alanı gösterip ölmeye çalıştım. Alanımızı da gösterdik. İnşallah beğenmişsinizdir. Bak beni öldüren adam görüyor musun abi? Pusmuş orada, neyse. Aslında iyi oldu benim için de. Hemen videoyu bitirmek istiyordum zaten, alanı gösterip sıkılmayın diye tabii ki. Neyse, bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bizde kalıyorsunuz.